Adam bunun benzin bitip gösterdiğim bozuk. Ya ben ne şanssız bahtsız bir adamım ulan. Her şey beni mi bulur birader ya? Ey Allah'ım ben ne bahtsız bir adamım ya. Ne bahtsız bir adamım ben ya. Harbiden şanssızım ben ya.
Dur birader dur, atlama. Yaşamak çok güzel.
Kardeşim ne diyorsun sen ya? Şaka mısın oğlum sen?
Hayat diyorum. Çok harika diyorum, atlama diyorum.
Ne atlaması ya? Atlamak diye bir şey yok.
Gel vazgeç bu işten. Sakın atlama birader. Herkesin bir sıkıntısı var.
Ya ne oluyor ya? Hasta mısınız? Basın gidin kardeşim. Manyak mısınız de siz? Ne atlaması be? Deli etmeyin adamı.
Adam intihar ediyor parmaklıkların orada. Aradığımız haber ayağımıza geldi. Koş! Evet sevgili seyirciler, şu an Kavacık'taki Molla Gürani Viyadüğü'nde intihar etmekte olan taksi şoförünün yanındayız. Beyefendi neden intihar ediyorsunuz?
Ya ne intihar etmesi, siz deli misiniz lan? Adamı zorla intihar ettirirsiniz ya.
Bu bizim Arif değil mi ya?
Vallahi odur Nuri babacığım.
İntihar intihar yok.
Ekonomik sıkıntılar yüzünden mi intihar ediyorsunuz acaba?
Ya şimdi ekonomik sıkıntı tabii az bir şey vardır yani hayat içerisinde.
Görüyorsunuz sevgili seyirciler, vatandaş ekonomik sıkıntılara daha fazla dayanamayıp tek çözümü intihar etmekte buldu.
Ne diyor bu adam ya? Oğlum bizim Arif'in ne ekonomik sıkıntısı olur ki intihar etsin?
Bu tamir masrafı var ya, parayla ödenecek gibi değil. Ben ölmüşüm ağlayanım yok. Atayım kendimi bir köprüden aşağı daha iyi yani.
Ya bak şimdi hatırladım, aklıma geldi Nuri babacığım ya. Sabah Arif abicimle Sinan abicim ha bu köşede konuşuyordular. Ben de kulak misafiri oldum istemeden. Arif abicim çok borcum var, param da yok, kendimi intihar edeyim de kurtulayım dedi Sinan abiye.
Ne diyorsun sen be? Allah! Durak sana emanet, ben gidiyorum oğlum.
Tamam babacığım. Aa, Merve, Merve, Merve.
Efendim Ali Kemal.
Merve yengeciğim şimdiden başımız sağ olsun.
Aa, Ali Kemal niye benim başım sağ oluyormuş ki normal olarak?
Çünkü Arif abicim her an ölebilir.
Ne? Ne ölmesi Ali Kemal? Niye ölüyormuş ki Arif'im?
Ya Merve yengeciğim, Arif abicimin çok borcu varmış, parası olmadığı için de intihar etmeye karar vermiş.
Ne? Nerede?
Evladım sen beni nereye getirdin böyle? Yoksa fazla para almak için dolaştırıyor musun beni?
<laughs> Yok dedim, tövbe estağfurullah, olur mu öyle şey ya?
E sen dedin beni Bostancı'ya getir. Ben de getirdim seni Bostancı'ya.
Niye getirdin beni Bostancı'ya? Ne zamandan beri Kavacık'tan Beşiktaş'a Bostancı üzerinden gidiliyor?
Ee, <laughs> Beşiktaş'ta nereden çıktı dedem, kurban olayım ya.
Ben sana beni Beşiktaş'a götür demedim mi be evladım?
Ya dedem sen demedin mi? <laughs> Bostancı'ya götür demedin mi? Ben de seni getirdim Bostancı'ya.
Deli misin be adam? Ne işim olur benim Bostancı'da?
<laughs> Dedem ya, kurban olayım, sen demedin mi benim büyük kızım orada, büyük kızımı göreceğim demedin mi?
Büyük kızım mı? Benim kızım yok ki.
<laughs> Dedem sen benim hala kafaya alıyorsun ha. Kurban olayım, sen demedin mi torunlarım var diye. Hatta dedin birisi üniversiteye gidiyor, birisi liseye gidiyor dedin.
Sen hayal görüyorsun. Ya da beni dolandırmak için deli numarası yapıyorsun galiba.
<laughs> Ya, ya ne dolandırması dedem, olur mu öyle şey ya, tövbe aşağı tövbe ya Rabbim ya.
Dolandırmıyormuş. Beşiktaş'a gideceğiz, Bostancı üzerinden gidiyorsun. Şikayetçiyim senden, sür karakola.
Ya dedem kurban olayım, sen vallahi hatırlamıyor musun sen? Sen dedim beni Bostancı'ya götür, ben de seni getirdim Bostancı'ya.
Bak hala konuşuyor. Üçkağıtçı, şikayetçiyim senden. Sür dedim karakola, sür.
Asıl benim gibi tertemiz bir insana üçkağıtçı dediğin için ben senden şikayetçiyim. Dedemiz dedik, öğretmenimiz dedik, büyüğümüz dedik, memlekete hizmeti var dedik, tepemize çıktın. Olmaz öyle şey. Allah Allah. Sürüyorum karakola.
Sür karakola.
Sürüyorum karakola.
Haydi sür karakola o zaman.
Vallahi sürüyorum.
Tamam, orada görüşeceğiz.
Sonra hatırlamadım falan deme.
Ya ne intiharı, deli misiniz, nesiniz kardeşim? Ulan intihar etmeyeceğim, zorla intihar ettireceksiniz beni burada ya. Yapamıyorum işte, anlamıyorsun, intihar intihar yok.
Sevgili seyirciler, taksi şoförü viyadükten atlamak için oldukça kararlı görünüyor.
Ya siz var ya adamı harbiden intihar ettirirsiniz lan, atlayacağım. Yeter be, yeter, gidin ya.
Arif dur atlama aşkım.
Ya Aşkı senin ne işin var burada ya?
Ya aşkım sen atlarsan ben ne yaparım normal olarak ya?
Evet sevgili seyirciler, şu an intihar etmekte olan taksi şoförünün sevgilisi olay yerine geldi.
Arif!
Aa Nuri Baba, senin ne işin var burada ya?
Ulan eşek sıpası ne işin var burada be? Madem ekonomik sıkıntın vardı bana niye söylemedin? Ben yardım edemez miydim sana? İlla intihar etmek mi lazım?
Ya Nuri Baba, benim ekonomik sıkıntım falan yok.
Yalan söyleme. Sabahleyin Sinan'la konuşmuşsun. Çok borcum var, intihar edeyim de kurtulayım demişsin. Ali Kemal hepsini duymuş, bana söyledi. Oğlum hadi ben borçlarını öderim, gel bakayım buraya gel.
Ay aşkım madem bu kadar borcum vardı bana da söyleseydin ben de öderdim normal olarak ya. Lütfen vazgeç şu intihardan.
Ya intihar falan demeyin. Ya ben niye anlatamıyorum, intihar falan yok.
Bak Arif şimdi evladım bak. Aslında sana şunu söyleyeceğim. Tabii ki hiç önemli değil. Gel ulan buraya. Gel buraya.
Ya Allah Allah.
Aşkım. Ay aşkım.
Beni korkuttun biliyor musun? Ne demek intihar etmek? Sen hiç beni düşünmüyor musun ya?
Ya ben neden kimseye derdimi anlatamıyorum ya? Neden anlatamıyorum acaba? İntihar falan yok.
Peki intihar etmeyecektin de ne işin var burada viyadüğün tepesinde lan?
Ya Nuri babacığım ben havaalanına bir müşteri götürecektim. Daimi müşterim, tamam mı? Benim arabada şanzımanı da attım, sanayiye verdim. Sinan'dan arabayı istedim. Bu herifin de benzin göstergesi bozukmuş. Burada viyadüğün tepesinde böyle kaldım ben ya.
Yapma ya.
He.
Ne oluyor burada? Bir intihar vakası varmış.
Memur beyciğim ne intihar vakası? Arkadaş uzun süredir yurt dışındaydı. Çok özlemiş ülkeyi, geldik şuradan aşağı bakıyorduk rüzgar çıkınca üşüyüp hasta olmayalım diye gidiyorduk biz de zaten eve. Hadi çocuklar evimize gidelim buyurun. hadi
Yok intihar yok, benimki memleket hasreti yani.
Hadi efendim size de kolay gelsin. Hadi canım hadi güle güle hadi.
Hay Allah, ben ne yapacağım şimdi ya? Adam kayganamı beğenmedi. Ben nasıl söyleyeceğim şimdi? İnşallah kızmaz. Hadi bakalım.
Allah'ın cezası, sen ne yaptın ya? Çık dışarı.
Kaygana bana niye kızıyorsun? Ben ne yapayım? Sen de biraz güzel olsaydın ben ne yapayım? Adam beğenmedi işte seni.
Ne yüzle geliyorsun buraya? Namussuz.
Ya bu. Kaygana niye ayakkabılarını atıyorsun?
Sahtekar.
Ha, ha, ayakkabılarım bitti. Bakalım şimdi ne atacaksın kaygana?
Aa, anne, anne ne yapıyorsun sen?
Anana niye ayakkabını veriyorsun?
Sahtekar, hırsız damat.
Al bakalım. Gol!
Defol.
Buyurun efendim Akasya Durağı.
Nuri Bey, müşterilerinizden biri şoförünüz Seyit'ten şikayetçi. Karakola kadar gelseniz iyi olur.
Allah Allah. Müşterilerimizden biri Seyit'ten mi şikayetçi?
Allah Allah.
Ne yapmış ki Seyit?
Aa, acaba niye şikayetçi olmuş ki Nuri babacığım?
Komiserim, müşteri Seyit'ten niye şikayetçiymiş peki?
Müşterinin iddiasına göre taksimetre daha fazla yazsın diye Seyit adamı dolaştırmış durmuş.
Bir şey var bu işte. Ya çünkü Seyit böyle bir iş yapmaz komiserim. Aslında benim hiçbir şoförüm böyle bir iş yapmaz da. Tamam efendim, tamam hemen geliyorum.
Ne olmuş Nuri Baba?
Ya o adam şikayet etmiş. Taksimetre fazla yazsın diye boşu boşuna dolaştırmış adamı bizimki ya.
Ya Seyit bile bir şey kesin asla kata yapmaz.
Sen öyle san Osman babacığım. Vay vay vay. Sen şu Seyit abime bak. Daha düne kadar gariban bir köylü idi. Şimdi müşteriyi dolandıran çakal oldu. Ama sağ iyi oluyor Nuri babacığım. Çok iyi oluyor. Sen benim taksiye çıkmama izin vermiyorsun. Senin şoförlerin de sağ böyle üçgen bu durak bata ta, ta.
Sen ne biçim konuşuyorsun Seyit hakkında? Seyit öyle bir şey yapmaz bilmez misin sen mi?
Lan senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu be? Bizim ne sahtekarlığımızı gördün sen? Haramayan gözle bakar mıyız biz?
Ya yok özür dilerim yani haklısınız. Sürçülisan ettiysem.
Ya bırak oğlum ya, bırak uğraşma şu serseriyle. Ağzından çıkan lafı kulağı işitmiyor. Bırak.
Ben karakola gidiyorum. Bu Seyit'in meselesini bir çözeyim bakayım.
Durak bana emanet değil mi kardeşlik?
Osman, durak sana emanet ve bu serseriyi dövmeye devam et.
Tamam. Sen ne biçim konuşuyorsun arkadaşın hakkında?
Ama Osman babacığım.
Ya konuşma. Eşek kadar adam ol.
Ne iyi ettiniz de geliverdiniz hanımla. Evde sıkıntıdan patlayıveriyordum. Sabah Emre ile İpek işe gidiyorlar. Ben de şu pencerenin kenarına saksı gibi oturup bütün gün sokağı seyrediyorum.
E, yalnızlık zor tabii Gülsüm Hanımcığım.
Allah kimseleri yalnız koymasın.
Ah ah, yalnız olunca böyle olur tabii. Gece şimşekten de korkarsın, yağmurdan da gök gürültüsünden de. E ondan sonra korkudan tabii gider çocuklarının yanında uyur, değil mi?
Benim bu gelini de az amma gevşekmiş. Yememiş içmemiş mahallenin kadınlarına laf mı yetiştirivermiş.
Aa yok canım, İpek kızcağızın hiç günahı yok. Ee, Emre Ali Kemal'e söylemiş, Ali Kemal de Osman'ıma.
Osman eniştem de Sinan abime.
Sinan Seyit'e.
Ya Seyit de Nur Aga'ya.
Aman durak değil kadınlar hamamı sanki. Ağızlarında bakla ıslanmayı veriyor.
Ay neyse canım, bu tatsız konuşmaları bir kenara bırakalım. Gülsüm Hanımcığım, biz buraya çok hayırlı bir iş için geldik.
Hayırlı iş mi? Neymiş o bakayım?
Ee, isteriz ki senin bu yalnızlığına bir son verelim. Bir beyefendi var.
Çok yakışıklı.
Ay o kadar yakışıklı ki böyle Adonis kasları bilen var.
Seni bu beyefendiyle tanıştıralım deriz. Ne dersin, ister misin?
İsterim ama benim oğlan istemiyor. Cici baba getirirsen küserim, senden konuşmam diyor.
Aa yok canım, bunu görse hemen isterdi. Ah keşke benim cici babam olaydı. Vallahi rahmetli anam sağ olaydı, bu beyefendiyi anama koca olarak alırdım.
Yüksek bürokrat emeklisidir kendisi.
Bu devirde böyle kısmet kolay kolay bulunmaz Gülsüm abla.
Ya böyle filinta gibi yakışıklı, zengin, romantik. Yani Osman'ımda olmayan bütün iyi özellikler var. Daha ne olsun? <laughs>
Siz öyle diyorsanız tanışıverelim bakayım.
Ee, tabii tabii tanışalım da e, yalnız biraz böyle bir kıyafetlerimizi değiştirmemiz lazım. Ee, seni böyle daha modern bir kadın haline getirelim ki.